Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Sahabelerle ilgili görülen rüyalara devam edeceğiz. Bugün inşallah üç tane rüya işleyeceğiz. Şöyle, bir tanesi e, Hazreti Ayşe'nin yanına gelen bir hanımla alakalı. Diyor ki, bir kadın yanında bazı kadınlarla birlikte Hazreti Ayşe'nin yanındayken içlerinden birisi, vallahi cennete gireceğim. Ben Müslüman oldum. Zina yapmadım, hırsızlık da yapmadım dedi. O gece e, bu kadına rüyasında şöyle deniliyor. Sen cennete gireceğine dair yemin ediyorsun. Oysa seni ilgilendiren, ilgilendiren şeyler konusunda cimri davranıp seni ilgilendirmeyen şeyler konusunda konuşmana rağmen bu nasıl olacak deniliyor. Sabah olunca kadın Hazreti Ayşe'nin yanına gelip gördüğü rüyayı anlattı. Ve dün söylediğim şeyi söylerken yanında olan kadınları toplar mısın dedi. Hazreti Ayşe o kadınları çağırıp kadınlar gelince rüya gören kadın gördüğü rüyayı onlara anlattı. Rüyayı şöyle ele alabiliyoruz. Bu rüya ikaz edici rüyalardan birisidir. Cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil, hakikatinin destekçisi olan bir rüyadır. Aynı zamanda kişi ne kadar amel yaparsa yapsın, ne kadar kendini günahtan uzak tutarsa tutsun, rahmet-i ilahiye olmadan cennete giremeyeceği yönündeki Peygamber Efendimizin bildirdiği konuya dair de uyarıcı mesajlar içermektedir. Rüya gören kadının söylediği cümleler, işin esasında itikadi sıkıntıları gösterdiği, daha derinlerde kişinin kendini beğenme, kendini kendi yeterli görme, kendine dayanma ve güvenme gibi problemlerinden beslendiği ve kaynaklandığı için hak katında gazaba sebep olduğundan ikaz edici rüyalarla kişiye sınırları bildirilir. Evet, kişiye düşen vazife kulluğunu sergilemektir. Affedilmesi, cennete konulması veya samimi bulunup bulunmaması Allah'ın bileceği bir iştir. Bu rüyadan böyle bir ders alabiliyoruz. İkinci rüya, sahabelerden Numan bin Beşir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şairlerinden Abdullah bin Revaha'nın yeğenidir. Hazreti Abdullah, Hazreti Numan'ın e, dayısı oluyor. Hazreti Numan der ki, dayım Abdullah bin Revaha bir ara bayılmıştı. Bayılınca kız kardeşi olan annem Amre binti Revaha ağlayarak, vah benim dağım, vah benim dayanağım demeye başladı. Abdullah bin Revaha ayıldığı zaman şunu söylüyor. Bana söylediğin her şey için bana sen böyle misin diye beni sıkıştırıp bana vurdular diyor. O yüzden diyor ki ona ağla, bana diyor ağlamamanızı diyor istiyorum. Bana ağlamanızı diyor yasaklıyorum diye söylemiş.
Bu rüyanın tabirini şöyle yapabiliyoruz. Bu rüya ölünün arkasından yırtınarak ağlamanın, onsuz olunamayacağı şeklinde bir algıyı ifade etmenin ölü hakkında kabir azabına sebep olduğuna dair Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini teyit ettiği gibi benzer tarzda görülmüş başka rüyaları da destekler mahiyettedir. Sahabe dönemi ve İslam'ın daha başlangıç yıllarında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olduğu bir dönemde bu tarz rüyaların görülmesi de ayrıca önemlidir. Bu rüyalar bazı gerçekler anlaşılması için Allah tarafından kasti olarak gösterilmektedirler. Rüyada Abdullah bin Revaha'ya sıkıntı veren melek veya melekler Münker ve Nekir melekleridir. Rüyanın bildirdiği üzere insanlar dünya hayatında birbirleri için iyilik ve takva konusunda yardımcı ve destektirler. Fakat insanın dayanağı ve sığınağı sadece ve sadece Rabbül Alemin'dir. Hakiki dayanak sınırsız güç sahibi olan Allah'tır. Hakiki sığınak ise sonsuz rahmet sahibi olan Rahman-ı Zülcelal ve İkram'dır. İnsanın aile efradı, eşi, dostu, akrabası insana Rabbini tanıtmak ve insanla Rabbini buluşturmak ve barıştırmak içindir. Daha ötesi bir konumlandırma rüyada da görüldüğü üzere dünyada üzüntülerin, berzahta ise kabir azaplarının sebebi olabiliyor. Diğer rüya, Kabül Hayr diye de bilinen Kabül Ahbar'a bir adam, Kabül Ahbar bir adamın şöyle dediğini bildiriyor. Diyor ki, rüyamda insanların hesap için toplandıklarını gördüm. Mahşer meydanından bahsediyor. Sonra peygamberler çağrıldı. Her, her peygamberle beraber ona iman eden ümmeti de vardı. Her peygamberin onunla yürüdüğü iki nur, ona uyan ümmetin ise bir nuru vardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çağrıldığında ise başındaki saçlar ve yüzündeki her kıl için onun bir nuru vardı. Ümmetinden her birinin de diğer peygamberlerin nuru gibi iki nuru vardı. Kabul Ahbar bunu rüyada gördüğüne dair, bunu rüyada gördüğüne dair kendisinden başka ilah olmayan Allah'ına yemin eder misin diye adama soruyor. Adam da evet vallahi gördüm karşılığını veriyor. Kabul Ahbar da Muhammed'i hakkıyla gönderene yemin ederim ki peygamber ve ümmetlerin bu sıfatını Tevrat'ta okumuş gibiyim diyor. Kabul Ahbar e, Yahudilerden bu manada İslam'a giren alimlerden bir tanesi. O yüzden böyle bir e, bilgi teyidi yapıyor ve görülen rüyanın da teyidini yapıyor ki yemin alıyor bu manada doğru hakikaten gördüm görmedim mi diye. Rüyayı şöyle tabir edebiliriz. Mahşer günü iman edenlerin nuru olacağı, mahşer karanlıklarından insanı onur kurtaracağını Hadid suresi on üçüncü ayet şöyle ifade eder. O gün münafık erkeklerle münafık kadınlar iman edenlere diyecek ki bizi de bekleyin ve bize biraz bakın da nurunuzdan faydalanalım.
Onlara yapabiliyorsanız arkanıza, yani dünyaya dönün de bir nur arayın denilir. Derken aralarına kapısı bulunan bir sur çekilir. O surun iç tarafı ki onda rahmet vardır, dış tarafına gelince o cihetten azap vardır. Bu ayetin bildirdiği üzere münafıkların mahşer günü nuru olmayacak, kafirlerin de nuru olmayacak. Rüyadaki peygamberlerin iki nuru, kalp ve ruhlarının Allah'ın nuru ile aydınlanması, kendi fıtratlarında var olan aciz ve fakir boyutlarının tabiri caizse nurlanması, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellilerine kalplerinin ve ruhlarının aynı haline gelmesi anlamındadır. Onlara iman edenlerin bir nur olması gösterir ki, ümmetlerinin sadece kalpleri nurlanmış ve Allah'a aynı haline gelmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başındaki saçlar ve yüzündeki kıllar sayısınca nuru olması gösterir ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir fikri ve düşüncesi ilahi nura aynı haline geldiği gibi, yaşadığı her bir sıkıntı ve ruhunu daraltan her olaydaki hikmeti görebilmesi ve kabul etmesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem binlerce yönden Allah'ın nuruna aynı haline getirmiştir. Yüz aynı zamanda ruh demektir. Ruhun da özellikle nurlanması boyutunda anlatıyor. Yüzdeki kıllar, özellikle sakallar, ruh sıkıntıları, ruhu sıkan ve bunaltan olaylar demektir. Saçlar ise düşünceler anlamındadır. Ümmet-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki nuru olması gösterir ki, bu ümmetin kalp ve ruhunda iman ve ibadetlerle, yaşanan acı ve sıkıntılarla, Allah yolundaki cihat ve sabırlarla gelişme meydana gelmektedir. Bu durum, bu ümmetin fertlerini eski peygamberler gibi Allah'ın iki nurunu aynı haline getirmektedir. Fakat küçük çapta bir ayna. Bu çerçevede buraya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyüklüğünü, onun ümmetinin tabi diğer ümmetlere göre de ileri derecede olduğunu ve aynı zamanda şu an göründüğü üzere çektiği ve çekeceği sıkıntıları, düşmanlarının ve acılarının çokluğunu bildiren bir mahiyettedir. Kâbül Hayr, Yahudi kökenli bir Müslümandır. Tabi'in döneminde yaşamıştır. Bu rüya onun eski bilgileriyle de örtüşen mahiyetiyle onun imanını da artıran bir özellik taşımaktadır. Cenab-ı Hak cümlemizi kalbi ve ruhu nurlananlardan kılsın. Onun Esma-i Hüsna'sının tecellilerini kalbini ve ruhunu aynı haline getirenlerden bizleri de eylesin. Efendimiz Aleyhisselam'a hakiki bir ümmet makamına bizleri ulaştırsın. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.